Arkadaşlar, kâne ile ilgili bir konuyu daha işleyeceğiz. Kânenin, kânenin nunu, kânenin nunu bazen hafiflik olsun diye düşürülür. Hafiflik olsun diye düşürülür. Ama böyle gelişi güzel istediğimiz yerde düşüremiyoruz. Bunun için dört tane şartımız var. Nunun, kânenin nunu hafiflik için düşürülebilir. Caizdir. İster düşürürsünüz, ister düşürmezsiniz. Düşürme zorunluluğumuz yoktur. Ama düşürmeye niyetlenirsek bu dört tane şarta haiz olması gerekiyor. Dört tane şart var. Kânede nunu düşürebilmek için birinci şart mudari kalıbında olması lazım. Sigası mudari sigası olması lazım. Kânenin kendisinden düşürebilir miyiz? Düşüremeyiz çünkü mazidir. Mazi kalıbından, sigasından nun düşüremeyiz. Nereden düşebilir? Mudari kalıbı sigası olacak. Bu bir. İkincisi, mudarinin hepsinden kaç tane mudari var? Yekunu, yekunani, yekunune, tekunu, tekunani, yekunne. on dört tane kelimesi var. Hepsinden nunu düşürebilir miyiz mudarinin? Hayır. Neresinden düşürebiliriz? Cezim hali, cezim hali sukun ile olacak. Ef'ali hamsede, ef'ali hamsede nun düşmez. Kaç yerde, kaç yerde cezim hali sukun iledir? Hani demiştik ya, yansuru, yansurani, yansurune, raf alametleri, şey, cezim alamet neydi? Nunun düşmesiydi. Yansuru, tansuru, tansuru, ensuru, nensuru. Bu beş kelimede cezim alameti nedir? Sukun. Dolayısıyla sadece beş kelimede nun düşebilir. Bir mudari olacak. İkincisi cezim hali sukun olacak. Mudaride kaç tane var bundan? Beş. Yekunu, tekunu, tekunu, ekunu, nekunu. Bu beş kelimeden biri olacak. Diğerlerinin cezim hali nunun düşmesi olduğu için orayı saymıyoruz. Kadınlarda, çoğullarda mebni olduğu için, hiçbir şey düşmediği için onu da saymıyoruz. Cezim alameti ne olacak? Sukun olacak. Bakın büyük harfle yazdık ki dikkatinizi çeksin.
Peki üçüncü şart ne? Üçüncü şart, kendisinden sonra nasb zamiri gelmeyecek. Nasb zamiri gelmeyecek. Bunu biraz, biraz sonra örnek üzerinden açıklayacağız. Dördüncüsü de, dördüncü şart, kendisinden sonra sakin bir harf gelmeyecek. Peki, örneğe bir bakalım. İnne İbrahim'e İnne İbrahim'e kâne ümmeten kâniten lillahi hanife ve lem yeku minel müşrikin. Allahu Teala Hazreti İbrahim'den söz ederken aleyhisselam ve lem yeku minel müşrikin. Ve lem yeku. Nun nerede? Var mı? Hafiflik olsun diye düşmüş. Peki düşerken şöyle bir bakalım. Dört şart yerinde mi? Mudari kalıbından mıdır? Doğru. Cezim hali sakin midir? Yekunu. Cezim hali sükundur. Doğru. Kendisinden sonra nasb zamiri gelmeyecek. Nasb zamiri var mı? Yok. Kendisinden sonra sakin, yani hareketsiz bir harf gelmeyecek. Var mı? Kendisinden sonra gelen harf lem yeku minel müşrikin. Kendisinden sonra sakin bir harf yok. Dört şartta da uygun olduğu için burada nun düşmüş. Başka bir örnek verelim. Kalu lem neku minel musallin ve lem neku nut'imul miskin. Lem neku, lem neku. Aynı. Aslında nekunu idi. Nekunu şurası. Nefsi mütekellim ma'al gayr. Nekunu idi. Nekunu yani nansuru. Karşılığı nansuru. Nansurunun cezim alameti nedir? Sükundur. Burada da burada da tahfif olsun diye, kolaylık olsun diye, hafiflik olsun diye nun düşmüş. Şartlar haiz mi? Mudari midir? Mudari. Nansuru nekunu. Mudari sigadır. Kalıp. Kendisi cezim hali sükun mudur? Cezim hali sükundur. Kendisinden sonra nasb zamiri gelmiş midir? Gelmemiştir. Kendisinden sonra sakin bir harf gelmiş midir? Gelmemiştir. Bir, iki, üç. Üç örnekte de şartlar uygun olduğu için Kur'an-ı Kerim'de nun düşürülmüş. Arkadaşlar, Kur'an-ı Kerim'de buna benzer nunun düştüğü çok yerler vardır. Yani hani onu gördüğünüz zaman lem neku, lem yeku gibi kelimeler bulduğunuz zaman yani acaba bunun kâne ile bir ilgisi var mıdır? Belki düşünürsünüz. O kânedir. Kânenin aslındandır. Ama bu şartlara haiz olduğu için düşürülmüştür. Düşürmek şart mıdır? Değil. Ama hafiflik olsun diye düşürülebilir. Peki kânen nâsu kânen nâsu ümmeten vahideten. Burada kâne nun düşmüş müdür?
Yok.
Burada kâne nun düşmedi.
Çünkü mazi.
Neden? Çok güzel. Çünkü mazidir. Çünkü mudari değildir diyeceğiz. Mudari değil. Şartlar uygun değil. Bu düşmedi. Peki ikinci örnek. Feyekunu tayran biiznillah. Nun düştü mü?
Düşmemiş.
Düşmedi. Nun düşmedi. Neden?
Mudari olmasına rağmen.
Mudaridir. Mudaridir. Birinci şart yerinde. Birinci şart yerinde. Ama yine de düşmemiş. Sebep?
Cezim değil hocam.
Çünkü cezim yok. Çünkü cezim yok. Doğru mu? Peki. Burada ve yuallimukum ma lem tekunu ta'lemun. Burada nun düşmüş mü?
Düşmemiş.
Arkadaşlar, bazı arkadaşlar şunu karıştırabilir. Aslında tekunu neydi? Onun düşmüş. O başka. O yansurunda da var. Her fiilde var o. Onun bizi aldatmasın. Ama bizi ilgilendiren şunundur. Bizi ilgilendiren şunundur. Nun var mıdır?
Var.
Düşmedi.
Sakin harf gelmesi.
Düşmedi. Neden düşmedi? Fikri olan var mı?
Sakin harf
Hayır.
Hareketsiz kendisi.
Bir de ötürü hocam.
Hareketsiz.
Hayır. Niye düşmedi? Çünkü cezim hali sukun olması gerekiyor. Bununki nun düşmüş. Düşmedi. Niye düşmedi? Çünkü cezim alameti Sukun değil, nunun düşmesidir burada. Anlatabildik mi? Nunun düştüğü yerde cezim alameti olarak nunun düştüğü yerde kânenin nunu düşmez. Anlatabildik mi? Peki gelelim buraya. İn yekunhu felâ hayra leke fih. Eğer bu o ise bundan sana hayır yok. İn yekunhu. Bakın burada yekun hu. Nun var mıdır?
Yok.
Var. Düşmemiş. Neden?
Çünkü kendisinden sonra
Düşmedi. Çünkü kendisinden sonra ne gelmiş? Nasb zamiri gelmiş. Hu nasb zamiridir. Nasb zamiri geldiği için nunu düşüremeyiz. Peki son örneğe geçiyoruz. Lem yekunillahu liyagfira lehum. Değerli arkadaşlar, dikkat ettiyseniz örneklerin çoğu Kur'an'dandır. Kur'an okurken inşallah bunları hatırlar, hem daha anlamış, iyi anlamış oluruz. Bizim için hem hatırlatmış olur, hem Kur'an'ı severek okumuş oluruz.
Kendisinden sonra okunmayan bir harf gelmiş. Değil mi hocam?
Efendim?
Kendisinden sonra okunmayan bir harf gelmiş.
Sakin diyelim.
Sakin harf.
Evet, doğru. Lem yekunillahu liyagfire lehum. Yekun düşmüş mü?
Düşmemiş.
Düşmemiş. Neden?
Elif gelmiş.
Çünkü nun düşmedi. Neden? Çünkü lem yekunillahu. Bakın burada bir Allah'ın hemzesi var. Lem yekun Allahu. Ama o hemze düşüyor ya. Buna vasıl hemzesi, hemzesi diyoruz. Hemze okunmuyor, düşüyor. Bir sonraki harf ne? Sakin olan lam. Lem yekun l, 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 lem yekun l, sakin bir nun geliyor oraya. Onun için lem nun burada düşmez. Lem yekunillahu. Lem yekunillahu diyoruz burada. Sakin lam olduğu için, evet arkadaşlar orada hemze var ama hemze vasıl olduğu için bunu unutmayalım. Hemze vasıl olduğu için okunmuyor. Sadece yazılışta var. Sakin lam geldiği için nun düşmüyor. Ne diyoruz buraya? Nun düşmedi çünkü nun düşmedi çünkü evet devam ediyoruz. Kendisinden sonra
Sakin.
sakin harf gelmiştir. O kadar. Bakın örnekleri toparlıyoruz. Kânen nâsu düşmedi. Niye? Çünkü mudari kalıbı değildir. Feyekûnu tayran bi iznillah. Mudaridir. Şart yerine gelmiş. Ama yine düşmedi. Sebep? Çünkü cezim yok. Üçüncü şart. Üçüncü örnek. مَا لَمْ تَكُونُوا تَعْلَمُونَ وَيُعَلِّمُكُمْ مَا لَمْ تَكُونُوا تَعْلَمُونَ. Nun düşmüş mü? Hayır. Buradaki nun, kânen nunu düşmemiş. Sebep? Çünkü cezim hali, cezim hali sükun olması gerekiyor. Burada nun düşmüş. Nunun düştüğü yerde cezim alameti olarak nunun düştüğü yerde kânenin nunu düşmez. Anlatabildik mi? Bir sonraki örnek. İn yekunhu felâ hayra leke fih. Burada da nun düşmemiş. Neden? Çünkü kendisinden sonra nasb zamiri gelmiş. Nasb zamirinin olduğu yerde nun, kânenin nunu düşmez.
Nas zamirleri hangileri hocam?
Efendim?
Nas zamirleri hangileri?
Nasb zamirlerini mesela darabtuhu, darabtuhe, darabtuke gibi. O he var ya, meful olabilen, meful mesela e, nasartuhu, hu, nasartuhume, hume, nasartuhum, hum, nasartuhe, he, nasartuhume, hume, nasartuhunne, hunne, ke, küme, kum, ki, küme, kunne, ye ve ne.
Ha, tamam anladım hocam.
Bunlar bunlardan sonra gelirse o zaman düşmez. Son olarak lem yekunillahu liyagfire lehum Yekunda nun düşmemiş. Evet, mudaridir. Mudaridir. Cezim alameti de sukundur. Bak şartlar yerinde. Şuraya baktığımız zaman mudaridir. Doğru. Cezim hali sukundur. E, o da doğru. Nasb zamiri gelmemiş. E, o da doğru. E, peki bu nun niye düşmemiş? Çünkü kendisinden sonra sakin bir harf gelmiş. Bu sebepten dolayı üç şartı haiz olmasına rağmen biz bununu düşüremiyoruz. Anlatabildik mi?
Hocam üç ve dörtte e, neden şey yaptınız? Düşene değil de düşmeyene örnek verdiniz.
Burada mı?
üç ve dört.
üç ve dört mü?
Evet.
Burada mı?
Aha.
Arkadaşlar bu yeşil olanlar, yeşil kalemle yazılanlar düşebilen, düşen yerlerdir bak. Düştü, düştü, düştü. Şimdi düşmeyen yerler bu kurallara muhalefet ettiği için düşmeyen tek tek söyledik. Bu üç yer dört şartı barındırmış. Bu yeşil olanlar dört şartı haiz olduğu için nunları düşmüş. Ama bu kırmızı kalemle yazdıklarımız bazıları bir sebepten dolayı, bazıları iki sebepten dolayı, bazıları üç sebepten dolayı düşmüştür. En son dediğimiz örnek birinci şart yerinde, ikinci şart da yerinde, üçüncü şart da yerinde, dördüncü şarttan dolayı bunun düşmedi. Anlatabildim mi?
Karşısına yazınca sanki şey karşılığı var.
Yok yok. Bunlar hayır, onun karşı değil. Biz sadece bunlar niye düşmedi? Nerede düşüyor, nerede düşmüyor? Ona örnek olsun diye söyledik.